Ne oldu? Hoşuna mı gitti? <laughs> Tamam, yeter bu kadar boynu. Şimdi durulanma zamanı. Evet, işte bitti. Hadi şimdi kurulanalım. O arada saçımızı da kurutalım. Şimdi tarayalım. Acıyor mu?
Mm-mm, hiç acımıyor.
Ver bakalım elini, tırnaklarını da keselim. Eller tamam. Ayak tırnaklarını da keselim. Üstümüzü de giyelim. Hop. Mis gibi oldun işte. Söyle bakalım, ne yemek istersin?
Ay. Hmm. Benim canım makarna istiyor. Makarna yapar mısın?
Tamam. Sana makarna yapalım. Söyle bakalım Poppy. Erişte mi olsun, spagetti mi olsun?
Hmm. <laughs> Spagetti.
Tamam, spagetti yapalım. Şimdi hamurumuzu koyalım. İyi izle bak, spagettin geliyor. Evet, spagettini yaptık. Şimdi de üzerine sos yapalım.
Şöyle çok güzel oluyor ama karides de koysana.
Tamam Poppy, karides de koyalım. Nasıl? Bu boyut iyi mi?
Ay, çok güzel.
Evet, makarnan hazır. Hadi bakalım, afiyet olsun.
Hmm, çok güzel olmuş. Teşekkürler.
Beğendiğine sevindim. Afiyet olsun.
Bu biterse başka yapar mısın bana?
Tamam, sen tabağındakileri bitir, yine yaparım ben. Arkadaşlar, siz makarnanızı neli seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Görüşürüz.
Görüşürüz.